Gönder abi.
Gönder derken <laughs> çalışıyor.
Çalışıyor. Akıyor.
Çağlar. Ee, buradan sana çok sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Burası Eyvan mekanı. Ee, Bora bu akşam burayı bize tavsiye etti. Bu fırsatta inşallah beraber oluruz. Üçümüz birlikte içeriz. Sabah koşarız yani, sorun değil ertesi günde. Bora gerçi yırtmış koşma meselesini ama. <laughs> Çok selam. <laughs>
Buradan bütün sahneleri benim hafızama kazımıştır. Öyle söyleyeyim. Daha önce geldiniz mi buraya Ercan Bey?
Ben İzmir mezunuyum oğlum. Ege mezunuyum. Ege Üniversitesi'nin tıp fakültesinden mezunuyum. Doktorum.
Gerçekten de e, sizinle tanışmak
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Kaydediyorsun.
Çek.
aynen bir, bir çekilelim beraber.
Çek çek.
Çok da meşgul etmeyelim.
Gel. Gel sen de.
Var mısın? Ben de beraber çekilelim.
Afiyet olsun.
Vallahi sizin ayağınız çok güzel denk geldi böyle ya.
Hadi afiyet olsun. Hadi afiyet olsun.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Ne demek kardeşim?
İyisin abi.
Şükür. Her şey yolunda.
Çok şükür.
Gayet iyi.
Abi hiçbir değişiklik yok ya.
Canavarız.
Konuşma tarzım bile <laughs> aynı yani.
<laughs>
Abi kusura bakma, rahatsız ettim.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Geldiyse özür dilerim.
Hadi, hadi eyvallah.
Teşekkür ederim.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim abi. Bir isteğin var mı?
Estağfurullah.
Afiyet olsun.
Değil mi? Sezai, İbrahim'in mekanındayız. Sana buradan çok sevgi ve selamları gönderiyoruz, tamam mı? İlk fırsatta da görüşürüz inşallah.
Teşekkür ederim.
Yok.
Babam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Cansın. Allah bin kere razı olsun senden.
Cümlemiz. Teşekkür ederim baba. Kendine iyi bak.
Pazar günü bırakmıyordu biz evimize. Teşekkür ederim.
Neyse.
Buyurun.